Tüm dünyayı etkisine alan Covid-19 pandemisine karşı hükümetimiz en kısa zamanda gerekli önlemleri almış ve atılması gereken tüm adımları atmıştır. Her zaman halkımızın yanındayız, bundan sonra da yanında olacağız. Yalnız Eskişehir için 18 bin dar gelirli ailemize biner lira ödeme yapıldı. 23 bin 65 yaş ve üstü vatandaşımızın 112, 155, 156 hatlarından talep ettikleri ihtiyaçları karşılandı. 17 bin ailemize merkezi yardım kapsamında maaş ödemeleri yapıldı. 1644 vatandaşımıza süreli yardım kapsamında eğitim, gıda, yakacak yardımları yapıldı. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi bu dinamik bir süreç ve ne gerekiyorsa her adımında gerekli tedbirler alınıyor, alınacak. Biz de sizler için burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu süreci bir nebze daha rahat atlatmanız için gerekli yasaları çıkarıyor, gerekli önlemleri alıyoruz. Yeter ki siz evinizde kalın. Bizler, yani devlet ve millet el ele bu süreci en kısa zamanda atlatacağız. Sizler lütfen evinizde kalın, sağlıkla kalın Eskişehir.